Çantamda ne var çekiyoruz. O zaman başlayalım. Da açalım. Şimdi okuldan gelmeden video için taktım. Hoppa. Şöyle bir okul çantam. Ve ona uyumlu bir unicorn'da anahtarlık. İlk önce ön kısımdan başlayacağım. Bu arada Sunny Angel. İçinde hepsi arkadaşlar. Bunu okula götüreceğim. Bir sürü kitap boyalarım var. Hepsi dışarı çıkmış. Kalemlik. Bunlar böyle dışarı çıkmış keçeli boyalar. Hep öyle. Fazla bir şey var. İngilizce de var göstermem. Burada <sighs> matematik defterim, Türkçe defterim ve şey İngilizce yani sıvı, o yüzden bir İngilizce defterimiz var. İngilizce kitabımız var. Hala yapmadım. Çarşamba ya yarın ondaki gün video çekeceğim. Güzel bir ama not defteri tertemiz içi. Labubu ile kalemlik videolarımdan hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamayan var mı? Çünkü bunu bir tane videomda çekmiştim arkadaşlar. Küçük bir oyuncağım var. Bunun içinde boncuk şeysinden sırtıma koyayım. İngilizce defterim, kitabım. Dil bilgim, Türkçem, matematikim tabii olmazsa olmaz dosya. Ve benden video isteyen var mı arkadaşlar? Oyun yok. Yani oyun, oyun videosu ya da boncuk. Bugün çıkıyorum shorts'tan. Bunu açmak da istemiyorum. Zar zor içine koydum. Çünkü katlaması da var gibi ayrı. Ve okul çantam bu kadardı. Hop. Biraz sılımı göstereceğim. Okul forma düştüm orada. Sılım. Severek kullanıyorum. Hatta çantamla uyumlu. Unicornlu olmasın ya. Unicornlu şeyleri sevmiyorum ama çant okul çanta falan okul de çok güzel. Okul forma.
Bye. Ve bye bye. Başka çantalarda ne var vlogları çekelim. Um, siz istiyorsanız hemen yapalım. Videoyu izleyip yolluyorum. Ve iki tane video bugün, iki tane video bakın. Gerçekten. Angel. Ee, yanlış yazmış <laughs> olabilirim. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.